Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugünkü konuğumuz beyaz tepeli miğfer kuşu. Bu kuş türü Vangagiller familyasından bir kuş türü oluyor. Angola, Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Fildişi Sahili, Etiyopya, Kenya ve daha birçok Güney Afrika ülkesi yaşam alanları. Doğal habitatları subtropikal veya tropikal kuru ormanlar, kuru savan, nemli savan ve subtropikal veya tropikal kuru çalılıklardır. Beyaz miğferler büyük gruplar oluşturan ve karmaşık sosyal davranışlar gösteren son derece sosyal ve sokulgan bir kuştur ve yeşillikler arasında veya yerde yiyecek ararken her zaman hareket halindedir. Bölgelerinde hareket ederken birbirleriyle gürültülü bir şekilde gevezelik ederler. Bu beyaz tepeli miğfer kuşunu yayına almamın sebebi gözleri. Çarpıcı gözleriyle biliniyorlar çünkü bir ayçiçeğine benziyor. Siyah bir halka ile çevrelenmiş parlak sarı veya turuncu irislere sahip olan kuşların fotoğraflarını gördüğümde çok şaşırdım. Hatta fotoğraf üstünde oynanmış olabileceğini düşündüm. Ama bu doğa harikası kuşları araştırınca gerçek olduğunu anladım. İnternette daha yakından bakabilir ve bu ilginç kuşların gözlerinin çiçek açtığına şahit olabilirsiniz. Harika canlı çeşitleriyle doğa adeta keşfedilmeyi bekliyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.